Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi hazırladım. Yeşil rengim Altın Başak dört yüz otuz dört numara. Bu ipimin renk numarası olmadığı için veremiyorum. Kaplan üç yüz kırk üç numara. Kaplan dört yüz doksan yedi numara. Tığımı yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. Başlangıç olduğu için bir tane zincir çektim. Üzerine orta boy bir örümcek yapıyorum. İki defa tığımı ipimi doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki. Örümcekle aynı boyutta bir tane trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Buradaki kalan kısmını da sık iğne dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne, yedinciyi tekrar aynı tığ battıya kapatıyorum. Yine orta boyu bir örümcek yapıyorum. İki defa tığımı ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım ve trabzana sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi aynı tığ battının içerisine. Evet, ara çimenimiz bu şekilde. Burada diğer örümceklerimden birazcık daha uzun bir örümcek yaptım. Bir defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Aynı tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üçüncü trabzanımı sık iğnenin tepesine yapacağım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Dördüncü trabzanımı sıradaki tığ battıya batarak yapıyorum. Ve aynı tığ battının içerisine beşinci trabzanımı da oluşturdum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesini sık iğne ile kapadım.
bir, iki, üç zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Dibindeki yuvaya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir aradan girip trabzanın tepesine kapadım. Ve buraya bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Dördüncüyü dibindeki yuvaya kapadım. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine beş zincir. Aradan girdim, kapadım. Ve buraya üç tane sık iğne yapıyorum. Kapadıktan sonra dördüncüyü dibindeki yuvaya. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım ve buraya üç tane sık iğne. bir, iki, üç, dördüncü dibindeki yuvaya. Bir tane daha yapacağım aynı şekilde. üç. Son olarak dibindeki yuvaya bakın, dört tane dalımız oldu burada. Bir tane zincir çekelim, açılma yapmasın. Bir tane örümcek yapıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battıyı kapatıyorum. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. iki, iki, iki. Tekrar çimen kısmına geçtik. Üzerine beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Ve kalan trabzanıma sık iğne dolduruyorum. altı tane sık iğne, yedinciyi tekrar dibindeki yuvaya. Evet. Çimenimiz bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi hemen çiçek kısmına geçmek istiyorum.
Evet, öncelikle açık renkteki ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bir defa da tığıma ipimi aldım. dört tane dal yapmıştık buraya. Hemen birinci yuvaya batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvadan giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Aynı tığ battıya batıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki, sonra iki. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Arada üç zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki dalıma geçiş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar ikinci trabzanımı oluşturdum aynı şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvadan batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İkinci trabzanımı oluşturuyorum aynı şekilde. Arada üç zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki yuvaya batıyorum. Birinci trabzan, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir ve aynı yuvaya iki tane trabzan daha yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki yuvaya batıyorum. üç defa da çıktım. İkinci trabzan, beş zincir çekiyorum ve iki tane trabzan yapıyoruz tekrar. Bakın bu şekilde. Şimdi burada bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Evet, renkli ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın çiçeğin yanındaki birinci çimene ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. Hemen bakın buradaki beş zincirli yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Bir, iki zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya batarak iki, iki. Üzerine beş zincir çekiyorum.
Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Tekrar iki zincir, dibindeki yuvaya kapatıyorum. bir, iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya batarak iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Tekrar iki zincir, dibindeki yuvaya kapatıyorum. Aynı yuvanın içerisine üç tane yapıyoruz bu şekilde. Tekrar iki zincir, ikili bir trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapadım. iki zincir, tekrar dibindeki yuvaya kapadım. Bakın arada üç zincir çekmiştik. Hemen buraya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Ve toplamda üç tane sık iğne yapıyorum. iki, üç. üç zincirin üzerine üç tane sık iğne yaptım. Ve buradaki yuvaya beş zincirli araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girerek iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapadım. iki zincir, dibindeki yuvaya kapadım. iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girerek iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapadım. bir, iki zincir, tekrar dibindeki yuvaya kapadım. Evet, üçüncüyü de aynı şekilde yapıyoruz. iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. iki, iki, üzerine beş zincir çekiyorum. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. iki zincir, tekrar dibindeki yuvaya kapadım. Bir sonraki üç zincirli araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Aynı yere ikinci sık iğne ve üç. beş zincirli araya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bakın aynı şekilde buraya ve buraya da üçer tane pıtırcıklı trabzanlarımı oluşturacağım. Aynı işlemi yapacağım için kamera arkasında tamamlayıp geliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar geldim. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve buradaki çimenin tepesine bir sık iğne ile sabitliyorum. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Bu şekilde bile gayet düzgün ve muntazam duruyor gördüğünüz gibi. Yapımı da çok kolay, sizi asla zorlayacak bir model değil. Yapmanızı tavsiye ederim. İsterseniz tek renkli yazmalara da çalışabilirsiniz. Yine çimenini yazmanın kendi renginden yapabilirsiniz. Üzerine de en uygun renklerle tamamlayarak bence o şekilde de çok güzel olur. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tümü olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.